Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'de geçmişimizi, tarihimizi anlatmaya çalışan bir dizi hakkında konuşacağız. Bu dizi Kuruluş Osman. Kuruluş Osman önceleri beş sene boyunca Diriliş Ertuğrul olarak oynamıştı. Şimdi de Kuruluş Osman olarak devam etmekte. Hem Diriliş Ertuğrul'da hem de Kuruluş Osman'da yapılan çok büyük bir hata var. Ve bu hata biz Müslümanlarca normal olarak karşılanırsa çok büyük zararlara neden olacağı için küçük bir video çekmek istedim. İslam dininde iki mevzu çok ciddi bir mevzudur. Birincisi iman meselesi, ikincisi ise nikah meselesidir. İman meselesinde bir insan bir kelimeyle Müslüman olacağı gibi, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek Müslüman olabileceği gibi, bir ayeti inkar ederek veyahut da bir mevzuyu, İslam'ın farz kıldığı, haram kıldığı bir mevzuyu inkar ederek insan e, dinden çıkabilir. Aynı şekilde nikah meselesi de bir insan karşılıklı olarak kabul ettim dese veyahut da boş ol dese, bu şaka dahi olsa bunlar evlenirler ve e, boşanmış olurlar. Şimdi Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman'da yapılan skandal şu. Rol gereği biriyle evlenmesi lazım. Örnek veriyorum Ertuğrul Bey'in veyahut da e, Osman Bey'in biriyle evlenmesi lazım. Oradaki biriyle bunu evlendiriyorlar. Evlenirken hoca var, mehir var, aldım var, vardım var ve şahitler var. Tabi en büyük şahit de seksen milyon Türkiye. Şimdi bu ne kadar rol icabı olsa da bu mevzular çok ciddi mevzulardır. Ve şaka olarak bile kabul edilemez. Mesela Fetavai Hindiye diye İslam dininin çok kapsamlı bir fetva kitabı, bir fıkıh kitabı vardır. Bu kitabın evlilik bahsinde iki kişinin karşılıklı evlerde böyle, diyelim ki ikinci katta, bu taraftaki de ikinci katta, yol, sadece yol var aralarında. O diyor ki ben seni işte eşim olarak kabul ettim. O diyor ki ben sana eş olarak vardım. Yoldan geçen o insanlar da buna şahitlik ediyor ve diyor ki biz de buna şahidiz. Yani bu şeyinize şahidiz, nikahınıza. Ve bunlar diyor evlenmiş oluyorlar. Bakın ne kadar ciddi bir mevzu.
Aynı şekilde yoldan giderken birini durdursanız desiniz ki ben seni beğendim ve seninle evlenmek istiyorum. Ne kadar mehir istersin benden? Örnek veriyorum elli gram mehire sana vardım der. O da elli gram mehre ben seni aldım der. Yoldan geçen iki kişiyi de durdurur. Der ki böyle böyle ben bu kızı elli gram mehire aldım. O da bana elli gram mehire vardı. Şahit misiniz der. Şahidiz der. Ve o an evlenmiş olurlar. Tabii ki elbette ki e, ilan şart. Mesela bazı kitaplarda bazı fıkıh hocaları ilanın da şart olduğunu söylüyor. Osman'a baktığımız zaman Osman'da her şey var. Yani Kuruluş Osman'da evlilik mevzusunda ilan da var, mehir de var, şahit de var, aldım da var, verdim de var. Yani bir nikahta gerekli olan her şey var. Şimdi bazı insanlar diyebilir bu rol icabı. Arkadaşlar, İslam dininde bazı mevzuların şakası bile caiz değildir. Mesela şakayla ben kafir oldum diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Mesela şakayla ben eşimden boş oldum diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Derseniz gerçekten boş olmuş veyahut da gerçekten kafir olmuş olursunuz. Çünkü İslam dini oyun dini, İslam dini şaka dini değildir. Ha bu yapımcılar tarafından belki bilinmiyordur. Bazı hoca efendiler de bu tür dizileri izlemediği için bu konuyu onlara e, bilgilendirmiyordur yani yapımcıları. Ben bir hoca değilim. Sadece YouTube'da kendimi geliştirerek YouTube'a e, böyle anlatarak, YouTube'da bir video yaparak bu öğrendiğim şeyleri kalıcı hale getirmeye çalışan biriyim. Zaten en güzel öğrenme şekli ve öğrendiğini kalıcı hale getirme şekli ise bir kimseye anlatarak olur. Ve ben de bunu yapmaya çalışan biriyim. Ve bu mevzuda da bir boşluk gördüğüm için bu mevzuyu anlatmak istedim. Kesinlikle ve kesinlikle ne imani mevzuda ne de nikahi mevzuda bu konuların e, ciddiyetini bozmamak lazım. Yani şaka veyahut da alay bu konularda caiz değildir arkadaşlar. Mesela yapımcılar şöyle bir şey de yapabilir. Örnek veriyorum, illa bir evlilik sahnesi mi çekeceksiniz? Herkes oturur, yine hocalar oturur, yine şahitler oturur, yine işte evlenecek olan insanlar oturur. Örnek veriyorum filmde.
Yani orada bir e, evlilik sahnesi gösterilir ama böyle aldım, verdim, ne bileyim mehir, bu tür mevzular konuşulmaz. Ne olur mesela orada bir görüntü gösterilir. Sonra bir Fatiha olur. Sonra işte ne bileyim kapıdan o iki kişi çıkar. Hani evlenmiş yani oldu güya hani filmce. Yani bu böyle bir senaryo olur. Ama yani mehiri işte iki yüz gram mehir, ondan sonra aldım, verdim, vardım, gittim, şahidim, ondan sonra işte ne bileyim e, Fatihalar bilmem neler. Yani bu tür mevzulara hiç gerek yok bence. Yani bu tür mevzular bir de çok sıkıntılı. Anlattığım gibi yani çok sıkıntılı. Mesela örnek verecek olursak bir abimiz sürekli e, futbol maçına gidiyor. Yani spor yapmak için. Orada da böyle sürekli tartıştığı, sürekli işte ne bileyim artık e, bir problem çıkaran biri var. Adam diyor ki seninle bir daha maç edersem avradımdan üçten dokuza boş olayım diyor. Ve bu adam birkaç ay sonra tekrardan o adamla maça gidiyor. Gitmeye devam ediyor. Şimdi bir yemin etti orada ve yemininde durmadı ve olay gerçekleşti. Ve bundan sonra bu adamın üç dört tane çocuğu oluyor. Ve hanımı İslam dinini okumaya, öğrenmeye başlayınca bu konunun ne kadar ciddi olduğunu öğreniyor ve o olayı da bildiği için hemen bir hoca efendiye gidiyor. Hoca efendiye bu konuyu anlatınca hoca efendi hemen yatağınızı ayırın diyor. Hemen yatağınızı ayırın diyor. Lakin hanımefendi diyor ki on on beş senedir ben bu şekilde yaşıyorum ve üç dört tane de çocuğum var. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl ayrılayım diyor. Ve hoca efendinin fetvası o kadına dedi mi demedi mi bilmiyorum ama bize söyledi. Bu çocukların hepsi zina çocuğudur dedi. Yani bu konular hakkında ciddi olmamız lazım. üçten dokuza karımı boşarım, futbol maçına senle gelirsen bir daha demek ne demek? İşte bu mevzular alaya alınacak, şaka yapılacak veyahut da böyle oraya buraya çekilerek fetvalar çıkartılacak din İslam dini değildir. Bu olsa olsa kendi nefsinin dini olur. Bizler kendimize dikkat etmemiz lazım. Bu konularda ciddi olmamız lazım. Benim amacım burada emir bil maruf ve nehyanül münker denilen İslam dininde iyiliği emretmek ve kötülükten nehyetmek olan Bu emiri uygulamak. Bu emir Kur'an-ı Kerim'de tüm kavimlerin yok olma sebebi, tüm kavimlerin helak olma sebebidir. Bir şeyi duyup da e, onu dillendirmemek, yani o konu hakkında bilgi sahibi olup o bilgiyi anlatmamak gerçekten vebaldir. Hani derler ya, susan dilsiz şeytandır. Biz edebimizle bildiğimiz doğruları, İslam'ın bize öğretmiş olduğu hak olarak, yani doğru olan neyse onu edebimizce anlatmamız ve insanları bu konular hakkında bilgilendirmemiz gerek. Bu amaçla bu videoyu çektik. İnşallah bilgili olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.